Hayata gözümü açtığım zaman karşımda cennet köyümü gördüm. Dolaştım içinde sağı solunda, dinleyin tarifi neleri gördüm. Şehire yakındır yoktur bucağı. Çıldır Artvin Posof Kars yolunun kavşağı. Her geçen yolcunun yoktur konağı, misafirseverdir halkı köyümün. İlkbahar gelince neşe çok olur. Manda güreşleri en başta gelir. Bir tarafta eş arkadaş elleşir, neşesi şenliği boldur köyümün.
Güzel.
Ne mahsul ekersem yetişmem demez. Çalışan kimseler hiç de aç kalmaz. Kadrini bilip de şükreden olmaz. Bağlık bostanlığı yoktur köyümün. Çağlıyor suları dört etrafında. Değirmen sesleri vardır her yanda. Komşu köylerimiz muhtaç her dalda. Dillere destandır adı köyümün. Manzarası güzel tarif edilmez. Ormanları vardır ona kıyılmaz. Köylünün yanında kadri bilinmez. Kadirsiz ormanı vardır köyümün. Bülbüller ötüşür güzel ormanda. Minicik kuşların sesi her dalda. Kaynaklar kaynıyor dört etrafında. Ormanında cennet vardır köyümün. Baharında halkı yaylaya çıkar. Rengerenk çiçekler cana can katar. Çağlayan pınarlar her yanda çıkar. Dillere destandır dağı köyümün. Arazisi geniş her yana uzar. Yüksek dağlarında sürüler gezer. İşlense toprağı cihanı bezer. Çalışmaz tembeldir halkı köyümün. Yalan mı? He.
Diline sağlık amcacığım.
Dinle, bitmedi daha. Senin her halini ben anlatamam. Anlatsam da bile bulamam kelam. Müsaadenizle burada diyelim tamam. Kendisi bölgemde tektir köyüm.
Diline sağlık.
Kıymetini bilmiyoruz. Bu bin dokuz yüz elli üç elli iki yıllarındaki.
Nereden bilek ki köyümüz hep gitti daha.
Heh, evet.
Bir şey kalmadı ki.
Bak ilkbahar gelince neşe çok olur diyor ya.
Baban ana rahmet. İyi okudun, güzel de yazılmış da ne olacak bu köyümüzün hali?
Öyle mi?
Peki bak ne güzel okudun. Onu da bir yaz da bu köyün halini herkes duysun böyle. Bu Türkiye öldü mü bu peki bu ölçek?
Ha işte.
beş yüz kanalık köy şimdi sıfıra düştü. Bak ne güzel diyor ki mesela her tarafta söylenir, sayılırdı. Şimdi sıfıra düştük.
Düşmedik Allah'a şükür. Gene ha şimdi ben
Düştük, düş oğlum sen bilmiyorsun.
Şimdi düştük. Doğru diyor. Şurada kalan yüz elli hanedir diyelim ortalama. Yazın iki yüz elliyi de buluyor. Bu yüz elli hane herkes diyor bana ne?
Ya üç yüzü de buluyor.
Bak sahiplenmiyoruz. Sahiplenmiyoruz.
Bak ne güzel, babana rahmet. Siz de gelirsiniz, siz de bu köylüsünüz. Niye gelirsiniz? Köyüzdür.
Evet.
Sizin de yeriniz yurdunuz var, baba yurdu var.
Şimdi
Biraz da siz, ben eğer bu yoldan yanlış gidersem gel biraz Zeki, bir tane de vur bana.
Efendim.
De ki bu yoldan gideceksin. Bu yolu böyle yap.
sen çok güzel düşünüyorsun da çokları tam ters cevabını veriyor.
Köyün önünde, bakkalın önünde konuşuyoruz. Cemal amcayla falan.
Ya hala buna bak diyor. Oradan gelmiş burada bize laf
Siz ne yapıyorsunuz?
Oradan gelmeyle oradan gel.
konuşuyor.
Yok. Neye gelirsin?
Hı?
Bak ben gene diyorum.
Örneği, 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 hayır örneği.
Duymadım ki.
Kendiniz biliyorsunuz.
Vallahi duymadım. Başka bir şey aldırmadın mı?
En belayı diyorlar.